Hadi hadi hadi.
Biri işaretlendi. Düşmanlar ortada. B'de düşman var.
Yok bir şey.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Ultim hazır. Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Üç can. Zavallının tekisi.
Dolduruyorum.
Şuradan geçti böyle bak. Adam bu ya. Şuradan geçti.
Gördünüz.
Kusurlular.
Neyse Chamberlain tamam.
Gayet main'sin bu arada. Kimse laf edemez.
Evet. evet çok, çok
Bak mikrofon basamıyorum. Bu oyun neden böyle baktı ya?
Çok iyi oynuyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Bu senin için kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Knock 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 knock.
Nak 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 tak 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 tak.
Tamam dur.
Durdum durdum. Bak şu an o kadar şeyim ki böyle. Hiperaktifim, tamam mı? Böyle. Çıksın karşıma vurayım. Çıksın karşıma vurayım.
Bana bir cam bası verecek.
Ne görecekler?
Ben basmam.
Hadi hadi hadi.
Oy.
<laughs> Ağlayacağım.
Nasıl bir an?
Öldü.
Dikkat dikkat.
Bomba geliyor. Bomba geliyor. Bomba geliyor.
Adamda altın silah var. Ben onu nasıl vuramam? Sen de bak. Sen de sen de sen de sen de sen de bak gayet rahat rahat rahat. Hello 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 kitty. Rahat. Bak tek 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 tek. Tek tek. Tak. Hello hello işte böyle bak. Aynen böyle.
Yük kalmadı.
Maç 2-0 buradan vermeyiz.
Sen bana oyun mu öğretiyorsun lan?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Senin rankın ne lan? Senin rankın ne?
Sage.
Rankım yok.
Adamsan söyle lan. Adamsan söyle.
Sen can veriyorsun.
Adamsan.
Ben
Bronzumdur galiba.
Ben, ben de silver'ım.
Trollüm ben zaten.
Ağla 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 ağla. <laughs> Mal mısın nesin? Bronza kalmış.
İmmo.
<laughs> Nazo sen immo musun?
Doğru. Biz.
Evet ben immo.
Nazo sen immo musun? Beni eklesene, çok iyisin.
Uzak dur karımdan.
Nazo ben mi? Nazo ben mi mu?
Av başladı.
Chamber sen git önden, arkandayım. Hello Kitty. Tamam ben gidiyorum.
İyi arkamdasın.
Ne görecekler ki?
Gay panik.
Reyna kalp, Reyna kalp.
Bu beni
Spike yerinde. Titriyecekler. Izdıraba gerek yok. Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
G G G G G. Bende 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 bende. Sal ya bak sal, bela atıyordum. Sal işte Nazo. Nazo. Nazo niye salmıyorsun?
İmmolar salmaz.
Sen immortal mısın?
immolar saldırır.
Ben immortalım.
Değiştiriliyor.
Lan bir sus, burada bir şey konuşuyoruz Hello Kitty. Sen immortal mısın?
Immortalım.
Beraber girelim mi? Ben de immortalım. Ne?
Immortal. <laughs>
Immortal değilim, immortalım.
Tamam.
Sus artık.
Gel lan, gel 1v1 gel. Seni almazsam adam değilim, gel. Hadi Hello Kitty'sin ya. Hadi.
Oğlum sen kedilere mi saldırıyorsun lan? Hayırdır?
Adamsan gel.
Değilim.
166 vurdum, 104 burada öldüm. Bunun nasıl bir oyun gerçekten?
Lan bak. Soldan geldi, soldan geldi bak. Alırsınız bak. İki kişi vurdum arkadaşlar. İki kişi vurdum, alırsınız. Bak yazdıklarım da gitmiyor. Yazdıklarım niye gitmiyor? Yazdıklarım gitmiyor.
Bu altın silah kim buldu?
Yine gitmiyor, yine gitmiyor. Bunu burada fullesem. Yükselt, yükselt, yükselt. S, S, S.
Ben kaçar.
Alırsınız bak.
Spike yerleştirildi.
Çok rahat oynayın.
Oğlum bir sus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tırış. Fake'le ne yapsam bombaya oturuyor.
Hadi lan sen immortal'dın hani?
<laughs> Fake.
Hani sen immortal'dın, ne oldu? Hadi. Aa, öyle kalırsın sen. Hani immortal'dın?
Immortalım zaten.
<laughs> Sen immortal'san ben de Radiant 3'üm.
Zaten 3.
Ya sen hiçbir şeysin. Bir sus artık.
Ben hiçbir şey miyim? Adamsan vs gel lan. Adamsan. Adamsan vs gel. Adamsan vs gel.
Ben adam değilim. Kadınım.
Kadınsan vs gel lan. Kadınsan vs gel.
Ben adamım yalnız.
Aykut Adıyaman.
Seni döverim.
Adamsan beni döv lan.
Ben çok kaslı bir şeyim bilmiyorsun ama.
Eyvallah aşığım aşık çok kaslarında bir hayat buluyoruz.
Kapat şu mikrofonunu be.
Dire.
Ultim var.
Spike yerleştirildi.
Bak gördün mü? Hile diyecek bana birazdan.
Sen hile misin? Gel vs gel. Gel vs ama bak adamsan gel.
Titriyecekler.
Titrettin.
Bir düşman kaldı.
Nazo arkanda.
Çekilin yolumdan.
Arkamda
Solunda yani.
Karıştırdım, solunda diyecektim ya. Özür dilerim. VS gelecek var mı benimle? Adamsanız, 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 adamsanız.
Ben yapabiliyorum.
Adam değilsin değil mi? Anca kaçarsın, anca kaçarsın, anca kaçarsın.
İşe yarayacak.